İşte influencer etiği konusunda bilmeniz gerekenler. Şimdi influencerlık diye bir meslek var, hızla büyüyor, değil mi? Kaynaklar tam da bunun etik tarafına bakıyor. Yani bu işte ün ve para kazanmak için her yol gerçekten mübah mı? Birincisi şu dikkat ekonomisi meselesi ve aldatıcı reklamlar. Biliyorsunuz sosyal medyada popüler olmak, dikkat çekmek demek. E para demek. Bu yüzden bazı influencerlar ne yapıyor? Yapmadıkları tatilleri yapmış gibi gösteriyorlar, hiç denemedikleri ürünleri öve öve bitiremiyorlar. Hatta uzmanı olmadıkları konularda ahkam kesebiliyorlar. Bir de şu var, reklamlar genelde pek şeffaf olmuyor. Hani o hashtag işbirliği etiketi var ya, onu saklıyorlar çünkü samimiyet algısı bozulur diye düşünüyorlar. E sonuç, tüketicinin güveniyle oynanıyor. İkincisi, işin psikolojik tarafı ve mahremiyet ihlalleri. Mesela o sürekli gördüğümüz estetik filtreler. Gerçek dışı güzellik algısı yaratıyor, değil mi? Özellikle gençler arasında sürekli bir kıyaslama, ben yetersizim hissi, öz saygı sorunları bunları tetikliyor. Ama sadece bu da değil, bazen kişisel hatta ailevi meseleler, tartışmalar, hastalıklar, çocukların en özel anları hepsi izlenme uğruna ortaya dökülüyor. Düşünün, çocukların haberi bile olmadan, rızaları alınmadan görüntüleri milyonlarca kişiyle paylaşılıyor. Son olarak üçüncüsü toplumsal sorumluluğumuz ve ne yapmalı sorusu. Yani olay sadece influencerlarda bitmiyor. Bu içerikleri kim tüketiyor? Bizler. Talebi kim yaratıyor? Yine biz. Peki neyi ödüllendiriyoruz, neyi alkışlıyoruz? Gerçek emeği mi? Yoksa sadece popüler görünen ama belki de yanıltıcı olanı mı? İşte bu önemli. Çözüm için de bazı şeyler öneriliyor. Reklamlar net olsun, çocukların mahremiyeti korunsun, özellikle sağlık ve para konularında yanlış bilgi yayılmasın ve genel olarak herkeste bir etik farkındalık artsın.
Influencer etiği tartışması aslında şunu soruyor. Bu dijital çağda para kazanmak, başarılı olmak güzel de peki ya insani değerler? Bu ikisi nasıl dengelenecek?